Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ağaçların neden yeşil olduğundan bahsedeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu an bir ağacın altındayım.
Evet.
İyi. Ağacın gölgesi serin, hoş, mutlu, meyvesini yiyoruz. Ama peki neden yaprakları yeşil? Neden bu sarı değil? Neden mavi değil? Şimdi bunu açıklayacağım. Evet arkadaşlar, beni dikkatle dinleyin. Bakın, ağaçlarda klorofil denilen bir madde var. Bu fotosentez yapmakta kullanılıyor. Bu maddenin içinde bir pigment, yeşil pigment olduğu için ağaçlar yeşil renk. Daha açıkçası açıkçası e, klorofil maddesi yüzünden ağaçlar yeşil renk. Şimdi ağaçların yeşil olduğunu öğrendiğinize göre içiniz rahat edebilir. Keyifli bir uykuya kim hayır der. Görüşürüz.